İkinci periyot Petna başlattı mücadeleyi. Deniz Efe ile hücum var. Kıvanç. Kıvanç gitti içeri. Kıvanç turnikesi. on altı dört skor. Çok net Kıvanç oynuyor. Çok direkt topu aldım mı gider yaparım abi. Öyle yani, modu öyle. Kıvanç'ın. <laughs> Açı hücum var. Evelemeden gevelemeden işini yapıyor adam. Araya giren harika adam. Ata Karabulut çok erken kesti ama yaptı turnikeyi. Çok erken kesti abi turnikeyi. on sekiz dört skor. Aferin Ata. Ben dedim kaçtı ama bu çemberde oluyor ama başka çemberde kaçar o, söyleyeyim sana Ata. Bunlar eski model e, biraz. Bunlar da sekmiyor top ama diğer yenilerde sekiyor. Yine Ata. Bak bu sefer iyi gitti. İşte bu kıvamı. Üst üste Ata hızlı turnikeleri Deniz Efe asistlerinde yirmiye dört yaptığı skoru. Petna açı hücum var. Pas yüksek içeri, şut geldi, açıda olmadı. Savunma Biçaço ile kazandı reboundu bu kez Biçaço. Yine hızlı hücum, yine Ata. Yine Ata. Bu kez olmadı. Evet. Arkadan takip vardı. Onun telaşıyla olmadı bu kez. Açı hücum var. Blok Deniz Efe'den. Deniz Efe kazandığı topla geldi. Deniz Efe turnikesi ve basketi var. yirmi iki dört yaptığı skoru. Oyuncu değişikliği var. beş oyuncu birden değişiyor. Petna. Kaan, Mehmet Kaan gelmiş oyuna. Ee, Can tekrar oyunda. Şey, Eytan'ı mı göremedim? O da mı geldi? <laughs> Adam, adam oyunda mı? Yok, değil. Değilmiş. Mateo oyunda. Ondan sonra Cuma e, Ares oyunda. Bir de tekrar şut olmadı. Hallege değil mi o? Hallege. Ares. Ares yerde paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası açının. Yalnız bu Hallege'de ben size söyleyeyim mi? Çok fazla süre almasa da Hallege'de müthiş potansiyel var. Onu belirteyim. Bakmayın siz bu, bu, bu şu zamana bakmayın. Potansiyel müthiş. Can bıraktı Kaan. Hızlı hücum açının. Tek tek söylüyorum, böyle aklıma geldikçe sizlere hatırlatmak istiyorum. Öngörülerim benim e, ünlüdür, çok meşhurdur.
Ben kendim biliyorum da e, başkalarının bilmesi ünlü oluyor yani. Halil Ege yeni yeni öğreniyorlar, fark ediyorlar beni, tanıyorlar insanlar. Halil Ege sadece bu basketbolla ilgili değil, benim normal yaşamımda da neler tahmin ettiğimi, neler söylediğimi, tahmin etmek değil de ben hissediyorum ve söylüyorum. Ama hemen, ama bir sene sonra e, mutlaka ama mutlaka olan şeyler. Kaan, Ares, yani ben bir şey söylüyorsam böyle olacak diyorsam onu ciddiye alın. Hemen alırsanız ona göre davranırsınız. Ares yüksek pası, Mateo işte olmadı. Aldı reboundu, tekrar yükseltti Kaan. Halil Ege almıştı reboundu. Ares güzel pas. Mateo bir kez daha olmadı. Mateo döndü yukarı Can. Can. Can nereye gidiyorsun? Niye şut kullanmadın abi? Bak bunu yapacaktın sen de. Olmadı. Kaan olmadı. Tekrar aldı Ares, döndü. Can işte bu. İşte bu. Demin de bunu yapacaktın abi. Aferin Can. yirmi dört dört skor. Hücum açı yeniden. Az bir şey savunmada gevşeyin, adamlar sayı yapsın. Şut var. Olmadı. Rebound savunmanın Mateo hemen gönderdi Can'ın önüne. Can <laughs> savunma yetişti. <laughs> El hareketini gördünüz mü? Tüh yok şimdi. <laughs> Can kimse yetişemez diye rahat rahat gidiyordu. Canım benim. Lige başlayacak oyuna. Bıraktı basını Kaan. <laughs> Kaan yap artık şunları ya. Hadi abi. Evet Kaan. Açı hücum var. Yeniden. İçeri turnike. Oh be. Altıncı sayısı geldi açının. yirmi dört altı skor. Ya fark çok açalım. Bir keyfi olmuyor maçın. Hücum yeniden Petna'nın. Are, e, Ares indirdi. Can, Can, Can. Bir kez daha Can. Üst üste dört sayı Can'dan. Açı hücum var. Hocam beş yüz tane steps var ya oyunda. Oo. Deminden beri kaç kez steps? Ha, oyuncu değişmek için durdurmuş hocam. Pardon hocam. Pardon. Ben de diyorum <laughs> vermedi vermedi, şimdi niye veriyor? Biraz erken fırça oldu benimkisi. <laughs> Çocuklar değişsin diye yapmış meğersem. Halil Ege başlattı oyunu Mateo. Mateo geldi. Pas yüksek. Ares. Ares hep ben mi besleyeceğim biraz da siz beni besleyin dedi. Yaptı basketini. yirmi sekiz altı skor. Açı hücum var yeniden. Halil Ege karşıladı rakibini. Halil Ege geldi, dokundu tekrar.
Aferin Ege. Halil Ege. Halil Ege demek hoşuma gidiyor benim. Halil Ege kazandı Kaan. Mehmet Kaan. Mehmet Kaan döndü. Biraz hatalı Mehmet Kaan yerde. Ona da Mehmet Kaan diyesim var. Çünkü bir tane daha Mehmet Kaan'ımız var. O da ee, rakipten yetişti. Yanlış hatırlamıyorsam açıdan yetişti o da. Açıdan mı yetişmişti? Yok. Nereden yetişti? Bir saniye. Ee, Erenköy Işık'tan yetişti. O kaçtı? iki bin beşli miydi? iki bin altılı mıydı? Öyle bir şeydi. Ee, Mehmet Kaan çok iyi oyuncudur. Çok iyi oyuncudur ama. yirmi sekiz altı skor. dört dakika otuz bir saniye. Kaan abim yerde kaldı. Tedavisi devam ediyor. Ayağını mı burktun sen? Zorunlu değişiklik gelecek Petna'da. Zaten Kaan devam edemeyecek gibi. Gibi gibi. Bir o basıyor üstüne. Basamıyormuş. <laughs> Düzelir o birazdan, merak etmeyin. O şimdi böyle görüyorlar ya böyle başkaları. Bak arkadaşlarına bak bak. <laughs> Ya çok bunlara var ya böyle gidip sarılasım geliyor ama o kadar temiz, o kadar pırlanta gibiler ki çok güzeller ya. Oyuncu değişikliği, Emin Ali geldi oyuna. Petna'da. Açı hücum var. Mehmet Kaan kenarda kaldı ama gelir o birazdan, merak etmeyin tekrar. Açı hücumlu köşede. Ne yaptın? Attı arkadaşının ayaklarına. <laughs> Daha doğrusu. <laughs> Ay, seviyorum çocukları. Çok seviyorum. Halil Ege. Siz şimdi e, çocuklarınızı izliyorsunuz. Emin Ali döndü. Mateo yap artık. Mateo yaptı. otuzuncu sayı. Siz çocuklarınızı izliyorsunuz. Ben e, Türkiye şampiyonalarından falan geldim. E, hani U on altı, U on sekiz, U on dört onları çektim. Hani orada oynanan basketbol e, falan hani seviye. Şimdi bu çocukların e, her hareketi bana komik geliyor, sevimli, sevimli geliyor. Komik gelmiyor. Basket açıda sevimli geldiği için sürekli gülüyorum ben neye güldüğümüzü. Çünkü aynısını taklit etmeye çalışıyorlar. Olan şey çok sevimli oluyor. Ondan bahsediyorum. Ares. Ares geldi. Kafamda öyle projeler var ki Ares turnike olmadı. Rebound açının. Kafamda öyle projeler var ki bir gün onları gerçekleştirdiğimde görürsünüz inşallah. Ee, ama çok bir zaman yok gibi böyle. Onun için çalışıyorum, uğraşıyorum. Ee, fizibilite çalışmaları şu anda.
O zaman böyle anlatmayacağım. Göreceksiniz direktman ne anlatmak istediğimi, niye bunlar bu kadar sevimliler onu anlatmak istiyorum. Halil Ege'yi görüyor musunuz? Aslanım benim. Mateo. Mateo. Mateo içeride. Mateo dön geri. Halil Ege'ye verdi tekrar. Halil Ege yakışırdı sana bu basket ama olmadı koçum. Devam devam yaparsın sen. Açı hücum var. Dibe indirilen top şut olmadı. Can geldi aldı. Çık oradan. Çık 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 çık. Aferin. Can. Can geldi. Can döndü. Can kendi yaptı. Bencil Can. Niye vermiyorsun? İki kişi var orada. <laughs> Ares. Ares döndü. Ares ne yaptın? <laughs> Ares bakmadan pas attı. Mateo söktü topu rakibinden. Halil Ege bıraktı Can. Can Show. Can indirdi. Mateo yapar. Olmadı. Rebound. Emin Ali ona yapılan hareket. Faul var. Hocam Emin Ali atış yapsın. Aha. Dört oyuncu değişti. Sadece Emin Ali kaldı içeride. Diğer dördü değişti. Ali geldi. Koca Çınar'ım oyunda. Ondan sonracığıma Kıvanç oyunda. Klas. Kıvanç. Ondan sonracığıma pas Emin Ali'den Koca Çınar bıraktı pasını. Ne oluyor orada? Orada bir şeyler var. Orada Aksel mi o? Kim o? Seçemedim onu. O yerde kalanı. Emin Ali. <laughs> Önce topu tut. Önce topu tut kanka. Aksel Aksel. Yok pardon Berk'miş o. Pardon. Berk. Berk bazen Berk'i niye geç e, algılıyorum söyleyeyim. Bazen gözüme o kadar uzun gözüküyor. Bazen de minnacık gözüküyor. Ben çözemedim. Adam bir, bir gün uzayıp bir maçta kısalıyor mu ne yapıyor anlamadım gitti. Açı hücum var bu arada. Baskı devam ediyor savunmadan. Şimdi şut olmadı. Bak bak koca Çınar'ım. Bıraktı Emin Ali'nin önüne. O top geçti. Kıvanç geldi. Kıvanç gitti. Kıvanç gitme oralara. Döndü Berk. Berk bırakacak ters tarafa. Emin Ali yapıştı. Söktü topu. Emin Ali mücadele devam ediyor. Açı kazandı topu tekrar. Emin Ali. Hocam çok geç verdin ya paylaşılmayan topu. Petna hücum sırasının sahibi. Çok geç verdim, birbirlerinin ellerini sakatlayacaklar onlar. Atlıyorlar, yatıyorlar üstüne. Petna başlayacak Emin Ali ile.
Emin bıraktı. Kıvanç. Oh be, hareketlere bak adam. Aman be. Kıvanç be. Çok klassın be abi. Hücum açının. Ne yapıyor? Hop. Kavga etmeyin. Çınar'ımı itti bir tanesi. Atış basket. onuncu sayı geldi. Açıda. otuz on skor. Kıvanç yerde kaldı. Faul düdüğü var. Petna başlayacak oyun ama ayakkabı bağlıyor birisi. Onlar şimdi bilmiyorlar hocadan izin almaları gerektiğini. Direkt bağlıyorlar. <laughs> Petna başlatacak oyunu tekrar. Kıvanç aldı Emin Ali'den, döndü. Berk. Berk gizli Berk'im de gizli santrfor. Faul var bu arada. Ali döndü. Emin Ali alamadı. Savunma kazandı, topla geliyor ama Çınar yapıştı adama. Bırakmaz hayatta onu. Faul düdüğü var. Aslında hiçbir şey yapmadı ha, söyleyeyim ben size. <laughs> Oyunu dengelemeye çalışıyor hocalar. Çınar hiçbir şey yapmadı normalde. Açı başlayacak oyuna. Top dışarıda tekrar. O saniye bile kalmamış. Süre bitti. İkinci periyot sonu otuz on skor.